Bu videoda OOP konsept içerisinde nesnelerin içerisindeki değişkenler nasıl değiştirilebilir? Özellikler nasıl farklı hale getirilebilir onu göreceğiz. Öncelikle bir önceki videoda Hamza ve Ahmet adında iki tane nesne oluşturmuştuk. Nesnelerin hafızadaki durumu şu şekildeydi. Hamza diye bir isim vardı. Değişken diyelim. Hamza değişkenini çağırdığımız zaman hafızadaki insan nesnesi, Hamza adıyla oluşturulan insan nesnesi çağrılıp kullanılıyordu. Ahmet diye bir nesnemiz vardı. Ahmet'i çağırdığımızda hafızada oluşturduğumuz insan nesnesi çağrılıyordu. Ahmet referans gösterilerek oluşturulan nesne çağrılıyordu ve o kullanılıyordu. Ancak şöyle bir problem var. Burada oluşturduğumuz tüm insanların hafızadaki durumuna bakıyoruz. Ana dili Türkçe, ismi Hamza, yaşı 28. Hep sabit. Burada bir problem var. Her oluşturduğum nesnenin bakıyorum ismi de, yaşı da, ana dili de aynı. Ama ben böyle olsun istemeyebilirim. Yani oluşturduğum her insanın aynı insan olması gibi bir durum söz konusu değil. O zaman işte şuradaki değişkenleri değiştirebildiğimiz, istediğimiz bilgileri gizleyebildiğimiz bir yapı ortaya çıkıyor. Buna biz encapsulation diyoruz. Öncelikle şurayı biraz daha güzel bir hale getirelim. Class'ımızın içerisinde değişkenlere ait bilgileri tutabildiğimiz, değiştirebildiğimiz bir format oluşturalım. String ana dil diye bir değişkenimiz olsun. String isim diye bir değişkenimiz olsun. Ama bunların içerisinde herhangi bir değer olmasın. Boş bir ana dil, boş bir isim var ve yaş olarak da oluşturulmuş bir değişken var ve içi boş. Bir tane de long olarak long veri tipinde kimlik no diye bir değişken oluşturalım. O da şu anda boş olsun. Şimdi biz nesneyi oluştururken bu oluşturduğumuz değişkenlere veri atama işlemi gerçekleştireceğiz. Değer ekleyeceğiz. Yani Hamza'yı oluştururken diyeceğiz ki insan oluşturuyorum Hamza diye. Oluştururken Hamza'ya isim vereceğim. Hamza'nın ana dilini belirleyeceğim. Hamza'nın yaşını ve kimlik nosunu atayacağım. Bu işlemleri gerçekleştirebilmemiz için Java bize birden fazla seçenek sunuyor. Diyor ki istersen gel sen bir tane constructor oluştur. Bu nesneyi ilk oluşturduğun anda bana parametre olarak bilgileri gönder. Mesela string isim bilgisini, string ana dil bilgisini, integer yaş bilgisini, integer kim düzeltiyorum, long kimlik bilgisini gönder.
Ben bunları kullanarak hemen bu değişkenlere atama işlemi gerçekleştireyim. Diyeyim ki bu class'taki ana dil değişkeninin yeni değeri şu gelen ana dil olsun. Parametre olarak gönderilen ana dil olsun. Bu class'taki this, bu class'taki isim değişkeni parametre olarak gelen şu isim değeri olsun. Bu class'taki yaş bilgisi parametre olarak gelen yaş ve bu class'taki kimlik no parametre olarak gelen kimlik no olsun diyor. İstersen bana böyle bir ayarlama yap. Sonra da nesne oluşturduğun sırada, yani şurada bilgileri parametre olarak gönder. Mesela yaz Hamza. Şöyle alt satırı alayım, okunaklı olsun. Hamza yaz. Ana dilini yaz. Yaşını yaz. Kimlik nosunu yaz. Mesela şöyle bir kimlik nosu alayım. 8, 9, 10. Böyle bir kimlik no salla. Salla değil de kimlik no gönder diyelim. Şöyle long veri tipinde tanımladım ama yine de uzun geldi. Burada biraz kısaltayım şimdilik. Şöyle olsun. Bu bilgileri gönderirsen diyor, ben artık insan nesnesinden senin için bir tane nesne oluştururum hafızada ve o hafızadaki o nesnenin içindeki bilgiler senin buraya yazdığın bilgiler olur. Yani sen buraya ana dil yazmıştın. Ana dili ben Türkçe olarak eklerim. Yaş yazmıştın. Yaşı ben 28 olarak hafızadaki nesneye eklerim. İşte ismini Hamza olarak hafızadaki nesneye eklerim ve kimlik nosunu da hafızadaki nesneye şurada yazdığım 111 sayısını eklerim. İstersen böyle yap. Nesneyi oluştururken o nesneye ait bilgileri de bana parametre olarak gönder. Constructor'da ayarlama işlemi gerçekleştireyim diyor. Ya da daha efektif bir yöntem olan şunu istiyor bizden. Diyor ki Constructor'a bulaşmak istiyorsan bulaşabilirsin. Constructor'ı kullanabilirsin. O da güzel olur. Ama diyor istersen get ve set metotları var. Get ve set metodu oluştur. Şurada hızlıca get ve set metodu oluşturabiliyoruz. Vakit kaybetmeyelim. Şu dört değişken için get ve set metodu oluşturuyorum.
Şimdi şurada oluşturduğumuz get ve set metotları yardımıyla Java diyor ki bak sen gel şu yukarıda oluşturduğun değişkenlerin değerlerini private yap. Yani gizle. Private yap bu değerleri. Bunları private yaparsan eğer dışarıdan kimse bunlara erişemez. Bu ne demek? Java'da eğer bir class'ın içerisindeki değişkenler private ise onlara dışarıdan erişim izni verilmiyor. Biliyorsunuz Java'da private, default, public ve protected diye 4 tane access modifier var. Bu erişim belirteçleri yardımıyla herhangi bir değişkenin dışarıdan erişilebilip erişilememesini kontrol edebiliyoruz. Eğer private dersek artık bu insan nesnesinin içindeki ana dile hiçbir yerden erişim olmayacak. Yani normalde biz geliyorduk Hamza nokta ana dil diyorduk, erişebiliyorduk ya da Hamza nokta isim diyorduk, erişebiliyorduk. Ama bunu private yaparsak, private yapmazsak erişebiliyoruz. Nokta dedikten sonra bakın görebiliyoruz. Ama bunları private yaparsak işte o zaman bunlara erişemiyoruz. Hamza dedikten sonra nokta diyorum. Bakın ana dil vesaire burada görünmüyor. İşte Java diyor ki kendince bir mantık üretmiş ilkelerinden birisi. OOP konseptin ilkelerinden birisi. Önemli bir ilke. Şöyle yazalım. Birinci ilkemiz encapsulation. Java diyor ki encapsulation diye bir ilkem var benim. Bu sınırlama için kullanılıyor. Yani herhangi bir nesnenin içindeki her şeye herkes tarafından erişilemez diyor. Çünkü gerçek hayatta da böyledir. Mesela sizin bilgilerinizi düşünelim. Kendinize ait özel bilgileriniz var. Bu bilgilere dışarıdan erişilebiliyor mu? İsteyen kişi sizin bu bilgilerinizi alıp kullanabiliyor mu? Hayır. Nasıl kullanabilir? Ancak siz o bilgiyi ona verirseniz. Aynı gerçek hayatta olan bu durum gibi Java diyor ki her nesnenin içerisinde değişken olabilir, metot olabilir ama bunu dışarıya vermek istemeyebilir. O nesne o bilgiyi dışarıyla paylaşmak istemeyebilir diyor. Bunun için de private ifadesini kullanıyor. Diyor ki eğer bir değişken private olarak tanımlanmışsa o bilgiye dışarıdan erişilemesin. Kimse o bilgiyi dışarıdan alamasın diyor. Peki nasıl yapsın? O bilgi dışarıdan alınmak durumunda kalabilir. İnsanlar onu kullanmak durumunda kalabilir. O nesnenin içindeki bilgiyi. O zaman da diyor ki mesela diyor kimlik no'yu dışarıyla paylaşmak istemiyorum diyelim. Ama işte ana dili, ismi ve yaş bilgisini dışarıyla paylaşmak istiyorum. Ama kimlik no'yu paylaşmak istemiyorum diyelim. O zaman Java diyor ki Bu oluşturduğum get ve set metotları gibi. O zaman encapsulation devreye girer. Her bilgiyi ben dışarıyla paylaşmak istemiyorum. Ama paylaşmak istediğim bilgiye ait bir tane metot yazarım diyor. Mesela public string get isim. Get isim diye bir tane metot yazarım diyor. Ve bunu da public olarak oluştururum. Ve burada return olarak return this isim derim. Şimdi yukarıdaki değişken private olarak oluşturulmuş. O değişkene dışarıdan erişilemez. Ama buradaki metot public olarak oluşturulmuş. Dolayısıyla bu metoda dışarıdan erişilebilir. O zaman diyor Java, eğer bu bilgi dışarıyla paylaşılabilecekse şu get metodu yardımıyla bunu yapabilir. Ben Hamza nokta isim diyerek dışarıya bilgi vermem ama Hamza nokta get isim diyerek dışarıya bilgi verebilirim. Artık isim bilgisini Hamza nokta get isim diyerek alabilir kullanıcı. Ya da diyor ki Hamza'ya ait ismi değiştirmek mi istiyor? O zaman public void set isim diye bir tane değişken oluşturalım. Kullanıcı parametre olarak buraya bir tane isim göndersin. Ben de o bilgiyi alayım. Bu class, bu nesne içerisindeki isim bilgisine atayayım. Yani dolayısıyla kişi şuradaki değişkene doğrudan erişemiyordu ama dolaylı olarak şuradan hem isim bilgisini alabilir hem de isim bilgisine yeni değer ekleyebilir diyor. İşte bu encapsulation olarak geçiyor. Siz bir bilgiyi saklıyorsunuz. Eğer o bilgiyi dışarıya açmak isterseniz get metodu, dışarıdan o değişkene erişilip içerisindeki değer değiştirilebilsin istiyorsanız da set metodu ekliyorsunuz. Şimdi burada isim için böyle bir şey oluşturduk. Dolayısıyla isme erişilebilir, isimle alakalı değişiklik de yapılabilir. Ama ana dil için böyle bir şey oluşturmadık aşağıda. Yaş için, kimlik no için oluşturmadık. Dolayısıyla dışarıdan bu nesnenin içindeki ana dile de erişilemez, yaşa da kimlik no'ya da erişilemez. Yani gerçek hayattaki gibi. Mesela birisi geldi size sordu. Dedi ki ismin nedir? Sen de ona Hamza dedin. İsmini söyledin. TC kimlik no'nuzu ya da kimlik numaranızı sordu. Onu söylemedik. Söylemek istemiyorsunuz. O zaman söylemezsiniz. Söylemek istiyorsanız söylersiniz ama onun dışında o bilgi sizin içinizde gizlidir, saklıdır. Aynı burada da öyle. İsim bilgisi dışarıya açık ama diğerleri şu anda kapalı. Açmak isterseniz mesela ana dil bilgisini de mi açmak istiyorsunuz ya da yaş bilgisini? O zaman public Int get yaş diye bir tane metot oluşturursunuz public olarak, return olarak this nokta yaş dersiniz ve yaş bilgisini dışarıya return edersiniz. Yaş bilgisini değiştirmek mi istiyorsunuz? O zaman public void set yaş diye bir tane metot oluşturursunuz ve içerisinde bu nesnenin içerisindeki yaşı gelen yaş parametresiyle, şuraya yazalım. Gelen yaş parametresiyle değiştir demiş olduk ve dolayısıyla yaşı da bu şekilde değiştirdik. Şurası int olacak. Dikkat edin, şu anda dışarıdan isme erişebiliyorum. Dışarıdan yaşa da erişebiliyorum. Ama dışarıdan kimlik no'ya erişemiyorum. Yani Hamza nokta get isim ya da get yaş dediğimde isim ya da yaş bilgisini alabilirken Hamza nokta get kimlik no diye bir metot olmadığı için kimlik no'yu dışarıdan alamıyorum. İşte encapsulation dediğimiz şey veri gizleme olarak, sınırlama olarak kullanılıyor. Bunu biraz daha geliştirmişler. Encapsulation bu kadar basit değil, daha da geliştirmişler. Şöyle yapmışlar. Mesela diyor ki sen diyor bu TC kimlik no'yu dışarıdan birine vermek istemeyebilirsin ama yakın çevrenden birine vermek isteyebilirsin diyor. O zaman da yine kendince bazı değişiklikler yapmış. Diyor ki sen kimlik no'yu uzaktaki bir nesneye, bir kişiye bilgi olarak vermeyebilirsin ama mesela babana verebilirsin, ebeveynine verebilirsin. O zaman da diyor Java private değil de mesela default kullan. Default kullanırsan kendi yakın çevrene verebilirsin. Ya da diyor ki protected kullan. Yakın çevrene ve uzak çevrende de güvendiğin kişilere ver gibi kendince mantık yürütmüş. Yani access modifiers'lar yardımıyla biz bir bilgiyi nerede paylaşabiliriz? Nereye açık, nereye kapalı? Bunu kendimiz ayarlayabiliyoruz. İşte buna biz bilgi saklamaya kısaca encapsulation diyoruz. Aynı gerçek hayattaki gibi Java diyor ki her bilgi herkesle her yerde paylaşılamaz. O zaman ben bunları da gerçek hayattaki gibi gizleyebilirim. Access modifiers oluşturdum diyor. Access modifier'lar yardımıyla hangi bilgiye dışarıdan erişilebilir, hangisine erişilemez bunu ayarlayabiliriz diyor.